Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol abi.
Sen oyun mu oynuyorsun?
Yok ya, su faturasını yatırmayı unutmuşum da onu yatırıyordum.
Stuttgart.
Efendim abi?
Almanya'dan dayı oğlu aradı. Stuttgart maçı kesin kazanacakmış. Arabanı sat, evini sat, ne kadar malın varsa yatır Stuttgart'ta dedi.
Ne diyorsun abi ya?
Bire üç veriyor. Yüz lira yatırdım, üç yüz lira alacağım. Haftalık rakı parası oğlum. <laughs> Stuttgart boru değil ya.
Kaçta mı maç?
Yarım saat sonra falan işte.
E o zaman ben internetten oynayayım. Ama ne olur Necla'nın haberi olmasın, ağzıma sıçar. Yok yanlış anlama da hani şimdi alkol malkol ağzıma.
Ev hanım mıyız oğlum biz, dedikodu yapacağız?
Servetçim, yengecim, hesaptaki parayı aldım, şu Stuttgart'a yatırdım. Altı maçtır kaybetmiyorlar. Düşünsenize, üç yüz bin veriyoruz, dokuz yüz binimiz oluyor.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.